Merhaba sevgili yaylar. Bugün keyfiniz yerinde olabilir. İyimserliğinizin de üzerinizde olmasını bekleyebilirsiniz. Tüm bunlar size canlılık ve cesaret vererek özel hayatınızla ilgili planlarınızı gerçekleştirmenizi sağlayabilir. Bugün 17 Nisan 2015 Cuma Venüs günündeyiz. Günün ilk dakikasında Ay Koç burcuna geçecek. Bugün dışa dönük, cesur ve girişken enerjiler altında olacağız. Sabah erken saatlerden itibaren Ay, Yay burcundaki Satürn'e üçgen açı yapacak. İş ve sorumluluklarımızla kararlı bir şekilde ilgilenebilir, sonuç alabiliriz. Yeni ay öncesinde kapanan ay fazında olduğumuz için geçtiğimiz dönemde başlamış bazı işleri tamamlamak ve sonlandırmak için de günü değerlendirebiliriz. Oğlak burcundaki Plüton bugün retro harekete geçiyor. Plüton 25 Eylül'e kadar retro olacak. Müzik ve Taşırken ikinci yarısı hmm.